Şanlıurfa Valiliği himayesinde başlatılan Köy Okul Kütüphaneleri Kitapsız Kalmasın proje kapsamında Şanlıurfa İl Milli Eğitim Müdürlüğü binasında kitap dağıtım töreni gerçekleşti.
Bugün Şurkav'ın <clears throat> düzenlemiş olduğu toplam 30 bin kitabın dağıtım törenine hoş geldiniz. Hepinizi saygıyla, sevgiyle tekrar selamlıyorum. 10 okulumuza, 10 ilçemize ve 150 okulumuza bu kitapların tamamı dağıtılmış olacak.
Törene Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan, İl Milli Eğitim Müdürü Fevzi Kurt, kamu kurum müdürleri ve öğretmenler katıldı.
Şimdi Müdür Bey Şurkav'ın programı olarak aslında bahsetti ama valimizin himayelerinde hedef 1 milyon. Bu projemizin ana teması hedef 1 milyon. Şu ana kadar da olağanüstü yoğun bir kitap alımları gerçekleştirdik. Şurkav bu 1 milyon içerisinde Şurkav'ımızın da bir 100 binlik bir hedef vardı. O 100 binlik hedefinin ilk 30 bin adedini inşallah şimdi sizlerin huzurlarında takdim edeceğiz.
Gerçekleşen törende Vali Salih Ayhan, hedefin 1 milyon kitap dağıtımı olduğunu söyledi.
Bu projemizin temel mantığı işte Fırsat projemizin bir alt başlığı olan akademik başarı artırma projeleri kapsamındaki okuma kültürünü kazandırılmasını sağlamak amaçlı bir yıl içerisinde hedef 1 milyon kitap Urfa'mızda buluşturmak. Ve bunun için de farklı farklı projelerle de bunu biraz daha zenginleştirmeye çalışıyoruz.
İlimizdeki Urfa Okuyor projemiz kapsamında yapılacak olan etkinliklerin kapsamında ilkini gerçekleştiriyoruz. Şurkav bize 100 bin kitap köy okullarımıza dağıtacağız projesiyle başlattı. Bugün de 30 bin kitabı dağıtacağız. Her kitabın biliyorsunuz bir tarihi vardır, kültürü vardır, medeniyeti vardır. Onların topluma kattığı özellikler vardır. Bizim toplumumuzda da geçmişte tarihimizde edindiğimiz pek çok bilgi ve deneyim bu kitapların sayesinde elde edilen şeylerdir.